Selamlar arkadaşlar. Luna Classic genel kripto piyasası üzerine konuşmaya devam edeceğiz. Luna Classic'te U S D D teklifindeki son durum, fikir ayrılıkları ve gündeme gelen tepkiler var. Bunlara değinirken Terra davasındaki yine son güncellemeyi sizlerle birlikte bakacağız. Bunun yanı sıra kriptoda önemli bir fiyat gerilemesi tekrardan gündemimizde. Bir sonraki videoda da buna yönelik önemli detayları sizlerle paylaşacağız. Bu düşüş sonrası neler bekleniyor, bunlara da bakacağız. dört sıfır altı hedefleri derken fiyatların daha negatife gitmesi herkesin akıllarında soru işaretleri bırakıyor. Tabii ki bu detaylar bizler için önemli. Bitcoin ile birlikte başlayan bu düşüş bütün altcoin'lere yansımış durumda. Piyasa tekrardan ayıya mı gidiyor söylentileri de gündeme gelmeye devam ediyor. Ve bizim baktığımızda arkadaşlar şu anda fiyatların dört sıfır beşlerin de altına düşmesiyle birlikte bir panik havası durumu söz konusu durumda. Hızlı bir şekilde teklif detaylarıyla sizlerle birlikte olalım. Baktığımız zaman arkadaşlar, e, tepki U S D T teklifinde evet oyu verenler yargılanacaktır tep-, tepkisi bulunuyor arkadaşlar doğrulayıcılar tarafında. Bu bizler için önemli. Hatta Allnodes'un U S D D önerisini veto ettiğini görebiliyoruz. Bu da bizler için önemli. U S D D teklifine hayır oylarının öne geçtiğini ve oylama kabul edilirse topluluk havuzundan iki yüz bin dolar aşan bir bütçe ayrılacağını ve sonunda belirsiz olanan bir proje için büyük bir bütçe olduğunu yönelik hayır oyları karşımıza çıkıyor. Evet oyu veren doğrulayıcıların da, e, tabii ki büyük bir sorumluluk altına girmesi ve bu sorumluluğun altındaki niyetleri sorgulanması beklenti açısında tepkiler ile karşı karşıya geliyor ve bu oyda, oylamada evet oyu verenlerin, e, sorgulanması gerektiğine yönelik tepkiler bulunuyor. U S D T teklifi son zamanlarda gündemde olan önemli tekliflerden birisiydi. Şu anda bir nebze daha netleşmiş ve tepkilerin de net bir şekilde sunulduğunu görebiliyoruz. Çünkü fikir ayrılığı fazlasıyla vardı. Ekstra olarak Terraform Labs'in iflas davasında durum güncellemesi söz konusu durumda. Kripto kayıp talepleri on altı bin adete yakın form aldığını ve bin beş yüzün ilk değerlendirmeye alındığını, on dört bine yakın da bireysel incelemenin gerektiğini ve ilk dağıtım sürecini geliştirildiğini paylaşılmış. beş yüz milyondan fazla yine token plan yöneticisinin iade edildiğini ve alacaklara dağıtılacağını paylaşılmış durumda. Singapur'da ilk duruşmanın tamamlandığını, beş nokta sekiz dolar milyon dolarlık talebin dört yüz elli bin dolarlara indiğini, kırk dört milyon dolarlık teminatın geri istendiğini, e, görebiliyoruz ki bugün içerisinde başvuruda bulunulduğunu görebiliyoruz. Terra çöküşünde haksız kazanç sağlayanlara karşı dava hazırlığının sürdüğünü, belge talebi için görüşmelerin devam ettiğini ve duruşmanın ertelendiğini ve Edward Kim, e, Andre, Andrew, Jorge gibi önemli isimlerin de ifadelerine başvurulacağını söylenen açıklamalar var.
Dava kısmında da bu detaylar yine bizler için önemli. Luna Classic için önemli gelişmeler. Bitcoin'e baktığımızda ise Bitcoin'de yine önemli bir düşüş ile yüz on bin dolarların altına düşerek artık önemli risk noktalarına gelmiş durumda. Her ne kadar A B D Başkanı Donald Trump'ın açıklamalarının etkisi olması ve Fed faiz kararlarının genel kripto piyasasında büyük etki yaratması beklenirken fiyatların bu nedenle yüz yirmi bin dolarlardan yüz on bin dolarların altına düşmesiyle panik havası yeniden gündeme geldi. Fikir ayrılıkları, ayı piyasası beklenti gibi birçok faktör de var. Yine bir sonraki videoda bu detayları yine son dakika gelişmeleriyle sizlere sunup aktarmaya çalışacağız arkadaşlar. Kanalımıza abone olup video like atmayı unutmayın. Fikir, öneri ve yorumlarınız varsa, e, soru işaretleriniz varsa yorumlar kısmında bizlerle paylaşabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Herkese bol kazançlar.